Sen bile şaşıracaksın biliyor musun? Aklımda neler neler var. Bahar, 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 aç gözlerini bana bak.
Altay altında.
Ne istiyorsun benden?
Bir yüz uzun süre sonra yeniden karşımıza çıkacak. Ya da yıllardır karşılarında duran bir düşman aniden beklenmedik bir şekilde yardım eli uzatacak. Bu durum akıllara tek bir soruyu getirecek. Gerçek düşman kim? Asıl dost kim? Ayrıca sahnede beliren gizemli bir silüet tek bir anlık görüntüsüyle bile tüm dengeleri alt üst edebilir. Bu figür yeni bir müttefik mi yoksa sessizce yaklaşan en tehlikeli tehdit mi? Tüm bu belirsizlikler 159. bölümde tansiyonu bir anda yükselten çarpıcı kırılma anlarına dönüşecek.